Merhaba çocuklar. Ee, şimdi kedi kuklamıza çeşitli geometrik şekiller çizdirmeye başlıyoruz. Şunu kapatalım. Kedi kuklamız dursun. Bunun için şu yandaki kod bloğunda kalem bloğunun bulunması gerekiyor. Lakin şu an bizim kullanacağımız bölümde yok. Bunu eklemek için hemen şu alt kısımda artı işaretinin bulunduğu yerde eklenti ekle diye bir yer var. Tıklıyorum. Birçok eklenti ekleyebiliyoruz burada. Şu an bizi ilgilendiren kalem ile kuklaları çiz. Hemen kalemi alıyorum. Evet, kalem aldığımda bakın burada bir sürü kalemle ilgili çeşitli kodlar geldi. Bunları zaman zaman yeri geldikçe hepsini öğreneceğiz. Hemen başlıyorum. Önce tümünü sil kodunu alayım. Neden bunu alıyorum? Ekranda herhangi bir çizim varsa, bir şekil, bir çizilmiş bir şey varsa onu önce bir silelim. Ekranı bir temizleyelim. Bunu ne zaman yapacağız? Yeşil bayrağı tabii ki de tıklandığında. Şimdi birinci çizeceğimiz şey e, kare olacak. Kare olacak. Öncelikle çizime başlamak için kalemi alıp kalemi bastır dememiz gerekiyor. Eğer kalemi bastırmak demek, kalemi elimize almak demek. Kalemi kaldırmak demek, kalemi elimizden kaldırmak demek. Kalem rengini istediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Bakın, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Fark etmez, bir renk belirleyelim. Şöyle bir renk belirledim. Kalemin rengini, kalınlığını ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin kalemin kalınlığını bir yap demiş. Biz biraz kalın çizelim olmazsa üç yapalım mesela. Biraz kalemin kalınlığı üç olsun, biraz daha kalın çizsin. Şimdi artık kalemi hazırladık. Çizmeye başlayabiliriz. Çizmeye başlamak için bunun hareket etmesi gerekiyor. Önce on adım git yerine. Bunu mesela biraz uzun yapalım. yüz adım gitsin. Hemen başlıyorum. Bakın yüz adım gitti. Belli bir uzunlukta bir çizgi çizdi. Kare çizebilmesi için bunun aşağı doğru dönmesi lazım. Açılar konusunda da bildiğimiz üzere bunun geriye doğru dönebilmesi için, aşağı doğru dönebilmesi için doksan derece dön komutunu kullanmamız gerekir. Burada iki tane komutumuz var. Birisi aşağı doğru dönüyor, biri ters yukarı doğru dönüyor. Ne tarafa çizdirmek istiyorsanız onu kullanacaksınız. Örneğin ben aşağı doğru çizdireceğim. doksan derece dön diyorum. yüz adım git ve doksan derece dön. Deneyelim. yüz adım gitti ve doksan derece döndü. Ha, şimdi en son kaldığı yerden gitti bu. Şöyle bir şey yapalım aslında. Yeşil bayrağı tıklandığı zaman sahnenin her zaman en ortasında ol. X'in sıfır, Y'nin sıfır olduğu konuma git. O zaman en baştan çizer. Evet, en baştan çizdi. Bir de ne tarafa doğru dönsün? Bu en son aşağı doğru döndüğü için aşağıdan başladı. Onu da ayarlayalım. doksan yönüne yönel diye bir komutumuz vardı. Yani ilk başta sağ tarafa doğru bakarak gitsin. Önce sağa baksın, sonra dönsün. Evet, önce sağa baktı, sonra doksan derece döndü. Şu an aşağı baktı. Tekrar yüz adım git diyorum. yüz adım git. Ve tekrar doksan derece dön. Şunu kopyasını çıkarayım. Bakın üç kez yaptı. Tekrar yüz adım gitti ve tekrar e, doksan derece döndüreyim. Ve tekrar yüz adım git götüreyim. Şu an karemizi çizdik. yüz adım gittik, doksan derece döndük. yüz adım gittik, doksan derece döndük. yüz adım gittik, doksan derece döndük ve en son yüz adım gittik. Tekrar bir doksan derece dönelim ve yönünü düzeltelim. Şöyle bir doksan derece daha olduğu yerde dönsün. Ve yine sağ tarafa bakıyordu başlangıçta. Şimdi de sağ tarafa baksın. Evet. yüz adım git, doksan derece dön. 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 Bakın bunu yaptığımızda bir kare çizmiş olduk. Dikkat ederseniz burada tekrar eden bazı kodlar var. yüz adım gidip doksan derece dönme işini dört kez tekrar ediyor. O zaman kodları bu kadar alt alta uzun yazmak yerine ben şöyle bir şey yapıyorum. Bunların hepsini atıyorum. Hepsini atıyorum. yüz adım gidip doksan derece dönme işini on defa tekrarla bloğunu alıp bunun içine koyuyorum. Ve diyorum ki sen bunları biraz önce dört kez tekrar etmiştin. dört defa tekrarla. Neyi tekrar edeyim? yüz adım gidip doksan derece dönme işini. Hemen bakın hızlı bir şekilde bir kare çizdi. İsterseniz daha yavaş çizdirebilmek için araya şöyle bir saniye koyalım ve her gittiği köşede bir saniye beklesin ve böylece ne çizdiğini biz daha rahat bir görebilelim. Şu an karemizi çizdik. Çok güzel. Birinci etkinliğimiz tamamlandı. Şimdi ikinci etkinliğimiz daha kolay. Şimdi sırada üçgen var. Üçgen için üçgenin üç kenarı var. üç defa tekrar et diyoruz. Uzunluğunu değiştirmeyelim. yüz adım gitsin. Dönüş açısını üç yüz altmış bölü üçten yüz yirmi derece olarak ayarlıyoruz. Daha önceden bundan bahsetmiştik. Neredeydi? Ee, üçgen için üç yüz altmış bölü üç eşittir yüz yirmi derece dönmesi gerekiyordu. Hemen yüz yirmi dereceye yazdım. Bakın döndüreyim. Tık.
Tık ve tık. Evet, bakın bir üçgen çizmiş olduk. Hemen ardından beşgen çizelim. Beşgen için üç yüz altmış bölü beşten, onu da görelim. üç yüz altmış bölü beşten yetmiş iki derece olduğunu söylemiştik. E, altıgen için ise üç yüz altmış bölü altıdan altmış derece olduğunu söylemiştik. Şimdi devam ediyorum. Beşgen için beş defa tekrar edeceğiz. Çünkü beş kenarı var. Yine yüz adım gideceğiz. Bu sefer yetmiş iki derece döneceğiz. Hemen devam edelim. Bakalım nasıl bir şekil çıkacak ortaya. Evet, güzel bir beşgen şeklimizde oluşmuş oldu. Altıgen için altı defa tekrar ediyorum. altı kere altı otuz altı, yani altmış derece yapmam gerekiyor. Hemen başlatalım. Bu sefer de bu şekilde altıgen çizmiş olduk. Geriye ne kaldı? Daire. Daire için kenar olmadığı için bunu üç yüz altmış defa tekrar ediyorum. E, yüz adım gitmeyeceğim bu sefer, çok büyük olur. Bir adım gidiyorum ve sadece birer derece dönüyorum. üç yüz altmış çarpı birden yine üç yüz altmış derece döndüğünde tamamlamış oluyor. Şimdi bir saniye bekle dediğimizde biraz bakın birer saniye birer saniyede çizdiği için çok yavaş çizecek. Yani bu bir dairenin dönmesi üç yüz altmış saniyeyi bulur. O da altı dakika yapar. Onu beklemeyelim. Şu bir saniyeyi kaldırıyorum buradan. Daha hızlı bir şekilde çizmesini sağlıyorum. <clears throat> Evet, bakın şu an dönerek bir daire çizmiş oldu. Evet çocuklar, bugün geometrik şekillerin nasıl çizildiğini öğrendik. Kare, üçgen, dört, e, beşgen, altıgen ve daireyi çizdik. Burada etkinliğimiz sona erdi. Bununla ilgili daha fazla etkinlik yapabiliriz. İleriki etkinliklerde görüşmek üzere çocuklar. Şimdilik iyi günler.